İyi akşamlar. Dünya hızla küreselcilerin istediği noktaya doğru adeta sürüklenerek, savaşlarla, ekonomik yılgınlıklarla, kaosla sürüklenirken hayatımızda bizlerin gözden kaçırdığı, daha doğrusu bilerek ve isteyerek karartılan, ki bunun ortağı aynı zamanda medyadır da, onu da söyleyelim. Bu bilgiler size aktarılabilirdi ama ne yazık ki sadece bizler aktarmak durumunda kalıyoruz. Yapay rahimle birlikte hamilelik tarihe karışıyor. Tamam, bu diyeceksiniz ki zaten söyleniyordu. Aslında çoktan hayata geçti arkadaşlar. Çoktan hayata geçti. 2014 yılından beri Çin'de bunun denemeleri yapılıyordu. İngiltere'de bunun denemeleri yapılıyordu. Hatta İngiltere'de bir kanun var. Embriyolar üzerinde bir takım genetik değişiklikler, daha doğrusu deneysel işlemler yapma izni var embriyolar üzerinde. Bu nedenle işler hiçbir zaman sizlere aktarıldığı gibi değil. Şimdi tarih tarih gidelim. Ama daha sonra sizlere bir şey açıklayacağım. Asıl ona şaşıracaksınız. Bakın. Öncelikle başlayalım. Bunu çoğunuz duymuşsunuzdur. 25.11.2018 tarihinde dünya medyasına bir haber düştü. Çinli bilim insanı Profesör Hai Chengkui isimli bir profesör dedi ki biz yıllardır üzerinde yapmış olduğumuz çalışmalarda başarıya ulaştık. İki embriyo üzerinde yapmış olduğumuz genetik değişiklikle AIDS ve SARS türü hastalıklara yakalanmayan bir çocuk türü ürettik laboratuvar ortamında. Ve ondan sonra da sustu, daha doğrusu görevden alındı ve Çin Teknoloji Bakanı hayır dedi, biz böyle bir uygulama yapılmasına hiç izin vermedik şeklinde açıklama yapıldı. Oysa iki tane Çinli çocuk AIDS'e yakalanmayacak türde çoktan ortaya çıkmıştı, doğmuştu. İşte o günden bugüne de büyük olasılıkla şu an 4 yaşındalar. Peki neler oldu? Onu da açıklayalım. Bu iki çocuğu nasıl ürettiler? AIDS'i, bakın AIDS hastası iki tane babadan alınan spermler temizlenerek laboratuvar ortamında bir yumurtaya, yani dişi yumurtasına enjekte ediliyor ve 2018'de de doğuyor bu çocuklar ve bunu o profesör zaten net biçimde teknik özellikleriyle birlikte anlattı. Ve dolayısıyla dediğim gibi görevden alındı ve Çin Teknoloji Bakanı ve Çin Devleti'nin Sağlık Bakanı, hani üst düzey yetkililer çıktı, ardı ardına açıklamalar yaptı. Hayır dedi, biz hani Birleşmiş Milletler kurallarına uyuyoruz, böyle deneyler yapmadık. Peki İngilizler yaptı mı? Fazlasıyla yaptı. Fazlasıyla yaptı. Peki Kanadalılar yaptı mı? Tabii ki yaptı. Hemen oraya da gelelim. Montreal McGill, yani bu Kanada'da ki bir yer Montreal McGill Yeniden Üretim Merkezi. Bakın adına dikkat edin. Doktor Hanel Hauser şöyle bir şey yaptı. 3 denek kadın yumurtasından aldığımız döllenmemiş yumurtayı bir tüpte dondurup yapay ortamda bir hamile bıraktık ve 3 tane çocuğun dünyaya geldiğini açıkladık dedi. Bunun üzerine Kanada hükümeti 2007 tarihinde bir açıklama yaparak hayır dedi, böyle bir şey yoktur. Yapılmış araştırmayı aynı şekilde inkar etti. Zaten bununla ilgili şöyle anlatayım. Hollywood'da da bol bol filmler görüyorsunuz. Aslında bunlar bizleri bunlara hazırlamak içindi. Fakat bu işin geçmişi çok ilginç. Bakın İngiliz genetikçi Holden 1920, yıl 1920. Şöyle bir açıklaması var. Bu internette vardır sanıyorum bu açıklaması. 2070 yılına kadar diyor, 2025'ten sonra özellikle ve 2070 yılına kadar dünyada kısırlık aşırı miktarda artacak kadın ve erkeklerde. Doğal olarak insan ırkının üreyebilmesi için yapay rahimler geliştirilecek dediğinde tarihler 1920 yılını gösteriyordu. Nisan 1920. Olaya bakar mısınız? Yani bugün sizlerden inkar edilen, bugün ekranlarda gördüğünüz bilim insanı kisvesi altında sizlere seslenen, işte o sıvılardan olun, şunu bunu yapan diyen o kişiler bu konulara hiç girmezler. Bilmediklerinden mi? Evet. Bir kısmı bilmediğinden, bir kısmı da işine gelmediğinden bu konulara girmezler. Bunlara komplo teorileri der ve rahatsız olurlar bizlerden. Ve aşırı biçimde de rahatsızlar, onu da söyleyeyim. Hatta şöyle anlatayım. Daha dün Mesut Yar'ın programına çıkan bir tane profesör hanım şöyle dedi. Biz dedi insanları şu an dedi bilmem ne influenza, işte bilmem ne salgını var dedi. Artık o kadar uyduruyorlar ki salgınları ve bu salgın nedeniyle insanlar hastanelerde sıra bekliyorlar. Çocuklar çok tehlikeli durumda, hemen aşı başlatılmalı ve hemen ardından da işte maskeler takılmalı biçiminde. İnsan yaşamına aykırı, insan fıtratına aykırı tekrar aynı şeyi gündeme getirdi. Ha bunlar niye mi yapıyor? Bunlar işlerine geldiği için yapıyor. Bunlar rantlandıkları için yapıyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Artık hiçbir şekilde ben bu insanları dikkate almıyorum. Kimse kusura bakmasın. Şimdi gelelim asıl konuya. Son bir yıldır yapılan araştırmalar dünyada kısırlığın anormal biçimde yayıldığını gösteriyor. Buna Türkiye'de dahil, ne yazık ki Türkiye'de dahil kısırlık aşırı miktarda arttı ve insan ırkı, hani nüfusu artacak denen insan ırkını bir dönem Henry Kissinger'ın da dillendirdiği gibi Amerika Dışişleri Bakanı'ydı ve o yapının hani malum yapının, Illuminati dediğimiz yapının da baş üyelerinden biridir. Bir dönem dediği gibi insan nüfusu dünya yüzünde yarı yarıya daha da fazla azaltılmalıdır. Bütün projeler devreye geçti. Ve düşünün, bunun için bir savaş da yapmadılar, hiçbir şey yapmadılar. İnsanları bir şekilde ne diyelim işte böyle etkilemeyi başardılar. Şimdi çok açık konuşamıyorum arkadaşlar. YouTube yoksa kaldıracak yani videoyu. O yüzden böyle konuşmaya devam ediyorum. Şimdi bütün bunlar yapılırken dünyadaki diğer küresel sistemdeki aksamalar da ardı ardına gelmeye başladı. Dediğim gibi bir taraftan kısırlık, bir taraftan çocuk doğurmama isteği, kısır olmayanlarda da çünkü gelecekten bir korku başladı. Dünyadaki insan popülasyonunun azalmasına doğru ivmeye, yani bir ivme gösterdiğini çok açıkça ortaya çıkartıyor. Şunu söyleyebilirim çok net olarak, yani biz popülasyon olarak işte yok insan nüfusu 11-12 milyar olacak deniyordu ya, artık geçmiş olsun. Ve şöyle söyleyelim, bunu genetikçiler iyi bilir, bir popülasyon, canlı popülasyonu eğer azalmaya başlarsa, doğurganlık oranı azalmaya başlarsa emin olabilirsiniz bir süre sonra dünya yüzünden silinir, bir daha o popülasyonu tekrar artırma şansınız yoktur. Şu an gittiğimiz nokta ne yazık ki bu biraz önce söylediğim kelimelerle eşdeğer. Şimdi gelelim diğer konuya. Biz bunları yaparken, anlatırken bu tek başına bağımsız bir konu değil. Yeni bir dünya düzeni kuracaklar diyoruz küreselciler. Bunu yaparken ne yapacaklar? Tabii ki yeni bir dünya sistemi getirmek zorundalar. Dünyanın şu an 237 trilyon borcu, 237 trilyon dolar borç toplamı 2021 sonu itibariyle hesaplanmıştı. Şu an 2022'de ne olduğunu hiç bilemiyoruz. Çoktan 300'ü bulmuştur, emin olabilirsiniz. Hatta dünya onu Birleşmiş Milletler geçen yıl bir açıklama yaptı. 43 milyar dolar, pardon 43 trilyon dolar borcu olan Afrika ülkelerinin bu borçlarının silinmesi gerektiğini, aksi takdirde açlık ve felakette karşı karşıya kalacaklarını söylemişti. Ve hızla bir tarafa doğru gidiyoruz. Bu birincisi. Dünyada borçsuz insan yok gibi görünüyor. Bu ülkemizde de dahil, seyreden sizler de dahilsiniz. Yani Borçlandırılmış bir kitleyi yeni baştan mülksüzleştirerek, köksüzleştirerek bambaşka bir dünyaya doğru sürüklüyorlar. Artık yeni dünya düzeninin adı şu arkadaşlar. Yani insan 5.0 diyoruz ya. Evet, insan 5.0. Sahiplenme, kirala. Sahibi olamazsın ama kiralayabilirsin. O da paran yettiği ölçüde 2 gün, 3 gün, 5 gün ya da 1 ay, ne kadar paran varsa. Evin olmaz, kirala yaşayabildiğin kadar. Araban da olmayacak, kirala yaşayabildiğin kadar. Şimdi yeni dünya düzeninde sürdürebilirlik deniyor buna. Bu sürdürülebilirlik anlamında evi olup da hani kullanmayan, atıyorum 2 tane eviniz var, birisi yazlık, biri kışlık ya da biri boş duruyor. O zaman şöyle diyorlar, ya sen bunu bize kirala, biz de başka insanlara kiralayalım. Bu sisteme doğru geçiyor. Bunlar ev sahipleri için. Ev sahibi olmayanların da zaten ev alma imkanları her geçen gün eksiye doğru gidiyor. Zaten aldırtmamak için de elinden geleni yapıyorlar. Peki bu kadar evi kim alacak? Evet, bu kadar evi alacak olan şirketler yavaş yavaş dünyayı ele geçirmeye başladı. Ben size zamanından beri söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde olan 50 bin, 100 bin daire sahibi olan şirketler zaten Türkiye'ye doğru çoktan yola çıktılar. Bunlar Avrupa'da da aynı sistemi gerçekleştiriyorlar. Türkiye'de de bu sistem gerçekleşecek. İleride siz bir ev kiraladığınız zaman şahıslarla değil şirketle muhatap olup şirket avukatıyla o imzayı atacaksınız, tıpkı bankalardaki gibi. Dolayısıyla bambaşka bir dünyaya doğru sürükleneceğiz. Bu bambaşka dünyada mülksüzleştirme, köksüzleştirme politikası uygulanıyor. Bu da şu, aslında var olan aile düzeninin yıkılıp tamamen devre dışı bırakılıp insanların hemen hemen bu biraz önce söylediğim gibi işte gerek salgınlar gerek başka tür bahanelerle tek başlarına evlerine kapatılmaları, sosyal medya ya da benzeri internet ortamında çalışma ortamı da sağlamak şartıyla insanların tek başına çalışarak toplumdan, toplumsal yaşamdan birlikte hareket etmekten kopartılması politikası izleniyor. Bu politikanın sonuçları şudur: bireyselleşmiş ve köksüzleşmiş bir insanın ne ülkesiyle ne de ailesiyle bağı olur. Dolayısıyla o insanın hani günlük yaşam kaygısı dışında bir şeyi olmaz. Genelde de bu tiplerin hani biraz önce söylediğim gibi hamilelik de ortadan kaldırıldığı için, aile şeyinin de mefhumu yerinde olmayacağı için tekelleşmiş bir insan türü, tekilleşmiş bir insan türü oluşturulacak. Peki Nasıl bir tür çoğaltıyorlar? Biraz önce söyledim. SARS virüsüne ya da AIDS'e yakalanmayan, genleriyle oynanmış yeni bir tür insan laboratuvar ortamlarında doğrulup piyasaya verilecek. Onların ne kadar olduklarını, kaç kişi olacaklarını, kaç milyon ya da öyle diyelim kaç milyar olacağını onlar karar verecek ve ona göre bir kendilerine göre sistem belirleyecekler. Laboratuvar ortamından doğan insanlar dünyada çoğaldığı zaman, transhümanizm de bunlarla birleştiği zaman yarı insan yarı makine türü dünyaya hakim olacak. Bir süre sonra da daha önceki videolarımda sizlere anlattığım gibi yapay zekanın yönettiği, yapay zekanın birçok kilit noktada görev yaptığı bir dünya önümüze seçenek olarak çoktan sunulacak. Bakmayın ben önümüze dediğimde, yani şu an beni dinleyen yaş grubunun hani biraz ileri olduğunu düşünerek şöyle söyleyeyim. Bizler onlar için zerre kadar önemli değiliz. Onların amacı Z kuşağı ve ondan sonra gelen diğer küçük çocuklarla ilgili bütün projeleri ve onlar üzerine bu oyunu kurdular. Onlar üzerine oynuyorlar. Hedef 2030. 2030 kırılma noktası. Herkes bunu çok iyi bilsin. Hedef 2030 kırılma noktası. 2030'dan 2060'a kadar da bütün bu gelişmeleri tamamlayıp 2060 yılında artık transhümanizm dediğimiz akımın dünyaya hakim olduğu bambaşka robotik bir dünya devletinin kurulduğu yıl olarak hesaplıyorlar. Ve bu arada da tabii ki en büyük önlerindeki en büyük engel ulus devletler. Ulus devletleri de işte görüyorsunuz kimilerini yanına çekerek hani bir şekilde ekonomik boyunduruluğu alıyorlar. Kimileri yanlarına gelmezse o ülkelerin başlarına garip şeyler geliyor, tuhaf savaşlar çıkartıyorlar, bölgesel hibrit savaşlarla amaçlarına ulaşmaya çalışıyorlar. Konuyu toparlayalım. Hamilelik tarihe karışıyor. Çünkü insan nüfusunu azaltmayı planlayan ve bu konuda da kısırlığı yaygınlaştırmayı bir şekilde başaran bu küresel elitlerin şu anda ikinci planı devreye çoktan girmiş durumda. Çok yakında göreceksiniz, 1-2 yıl içinde laboratuvar çocukları her ülkede bol bol doğmaya başlayacak. Bunlar laboratuvar üretimi çocuklar olacak. Kadına ve erkeğe biraz önce örnekledim size, hiç ihtiyaç duyulmadan laboratuvar ortamında üretilmiş çocuklar olacak. Yani insan fıtratıyla oynamanın doruklarında gezen bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu yapı ne kadar başarılı olur? Bu sistemde hani ne kadar ileri gidebilirler? Tabii bunları zaman içinde göreceğiz. Çünkü hep söylediğim gibi bir de bu işin ilahi adalet yönü var. Yani bu dünyayı o şeytani yapı ne yaparsa yapsın, sonuçta bu dünyanın kurucusu, bu dünyaların, evrenin, evrenlerin yaratıcısı bir de yukarıda bizim Rabbimiz var. Yani oradan da tabii ayrı bir Farklı bir pencereden bakmamız gerekiyor. Ancak şu an benim sizlere anlatmış olduğum tümüyle onların planları, ne yapmak istedikleri, ne yapmaya çalıştıkları ve ne yaptıkları. Bakın ne yaptıklarını açıkladım. Örneklerle kordum. Ta 1920 yılında planlamışlar. Bu ojenizm denen bir ruh hastalığıdır aynı zamanda. Yani özürlü ya da onların istediği tipe uymayan çocukların ayıklanma sistemidir. Bu nedenle bunları çok dikkatle inceleyip analiz etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi Mesut Yarın programına çıkmış profesör ünvanlı bir hanım dün konuşuyor. Ve şöyle diyor. Biz başarıya tam ulaşamadık çünkü komplo teorisyenleri bizim başarıya ulaşmamızı engelledi. Bizden rahatsızlar. Bakın, muhalefetten, iktidardan ya da bilmem şu iş adamından ya da şu profesörden değil ya da şu yazardan değil, bizden rahatsızlar. Çünkü biz onların saklamaya çalıştıkları şeyleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar diliyorum.